Sayın Belediye Başkanı herhalde sanıyorum memurların da talimat vermiş ki Cuma günü hemen şeye gidilmiş, villaların yapıldığı yere gidilmiş ve hemen ruhsat verilen villalara mühürleme.
Hayır, bizim müracaatımızın sonunda demişlerdi yani biz bunu suç duyurusu olarak kabul ediyoruz, gidip bakacağız diye.
Evet arkadaşlar bir aynen bakmışlar ve mühürlemişler.
Gitmiş bakmışlar.
Yani yürütmeyi şeyi durdurmuşlar çalışmaları.
Ama hangi gerekçeyle durdurmuşlar?
Sebebi de şu, sebebi de içeride fazla tesisat çekilmiş. Elektrik ve su tesisatı çekilmiş.
Ha, bir bu muymuş suç? Başka suç yok.
Sen bir yere sataşacaksın da dur.
Ama yani sataşırlarsa sataşırız yani.
Şimdi şöyle, tabii oradaki hikaye şu. Aslında bence sorgulanması gereken mesele bir belediyenin kendisinin ruhsat verdiği bir yere mühürlüyor olması da ayrı bir şey. Ama şunu da söyleyeyim, bizim aslında burada bir gazetecilik başarısı da olduğunu buradan söyleyeyim.
Elbette.
Özellikle Ege Postası'nın başta genel müdürü Halil Bey ve muhabir arkadaşlar olsun, Tenzile Hanım olsun. Burada aslında bir gazetecilik örneği.
Başarısı söz konusu, evet.
Tabii burada aslında İzmir medyasının da bir yandan da aslında geldiği noktayı söylemek lazım. Mesela düşünün AK Parti, chp işte ve diğer şeylerle ilgili açıklamalar yapılıyor. Soruşturmalar açılıyor ama hala İzmir medyasında da birkaç gazete dışında bu konuya destek veren, başta Medya Ege ve Gerçek Haberci dışında da bu konuya yer veren arkadaşlar yok.
Tık yok.
Hatta bazı arkadaşlar tam tersine hala işte orada yaşanan bütün olumsuzlukları görmezden gelip hala
Aklamaya çalışırlar değil mi?
Selçuk Belediye Başkanı'na metiyeler dizip bunun üzerinden şey yapmaya çalışıyorlar. Bizim buradaki derdimiz, öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim buradaki derdimiz Filiz Hanım ya da belediyenin başkanı ile ilgili bir problemi yok. Problem burada yapılan bir hukuksuzluk var.
Evet.
Ya da yapıldığını düşündüğümüz bir hukuksuzluk var. Biz bunları soruyoruz.
Hı hı.
Şimdi yine söylüyorum burada. Şimdi şöyle düşünün. Bir belediye Selçuk gibi hani bu kadar son 3 yılda hakikaten İzmir'de bir sükse yapmış bir belediye başkanının yaşadığı ve aslında kendisini var etme, var olma sebebi ne? Tarım. Tarım bu kadar çok işleyen, tarımın üzerinde bu kadar duran, tarımla ilgili bu kadar, tarım sorunlarını bu kadar gündeme getirmiş bir belediye başkanının tarım arazisine yaptırdığı Yani izin verdiği, yani Tarım İl Müdürlüğü'nün bir ruhsat için izin verdiği fakat 7 fazla ruhsatın kesildiği bir bölgeden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi dolayısıyla bizim itirazımız buna. Bu kadar hani tarımla ilgili bu kadar çok konuşan, bu kadar çok tarımı önemseyen ve tarımla ilgili yaşadığı kenti bu kadar çok ön plana çıkarmaya çalışan bir belediye başkanının tarım arazisine vermiş olduğu ruhsat.
Hı hı.
Bizim itirazımız buna. Şimdi bunu şunu söyleyebilir mi bir belediye bürokratı ya da bir belediye başkanı? Hani biz orada açıkçası ne olduğunu da bilmiyoruz.
Hı hı.
Biz yetkililerin bize verdiği ve yetkililer bilgiler doğrultusunda hem Tarım İl Müdürlüğü'nün hem de belediye yetkililerinin verdiği bir bilgiler ışığında biz çıkıp bunları konuşuyoruz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? 3 gündür, 4 gündür, 5 gündür bir araziye Tarım İl Müdürlüğü'nün verdiği bir ruhsata 8 villa yapılmış. Belki belediye depo diyor.
Hı hı.
Depo olmadığını herhalde herkes gördü.
Zaten görsellerden gördü herkes.
Şimdi dolayısıyla şimdi bununla ilgili Refik Bey düşünebiliyor musunuz? Hiçbir belediyeden tık yok.
Evet.
Açıklama yok. Şimdi sabah arkadaşlar arıyor. Burayla ilgili bir mühürleme işlemi yapmışsınız diyor. İlgili müdürlük diyor ki burayla ilgili bir süreci başladı. Yargı süreci başladı diyor. Burayla ilgili bizim açıklama yapmamız doğru değil. Peki biz kamuoyunu nasıl bilgilendireceğiz? Niye Selçuk Belediye Başkanı, Selçuk Belediyesi'nin ilgili yetkilileri niye açıklama yapmıyor? Selçuk Belediye yerine Selçuk İlçe Başkanlığı açıklama yapıyor.
Hı hı.
Şimdi ilçe başkanlığı açıklama yapıyor da ilçe başkanlığında da kimin açıklama yaptığı belli değil. Selçuk İl Başkanlığı diyor. Yani ilçe başkanı bile güvenip kendi belediye başkanı ile ilgili açıklama yapmıyor. Yaptığı açıklamada diyor AK Parti ilçe başkanı burada ticaret yapıyor. Sen buradan 22 tane ruhsat aldın diyor. Tamam. Bak ne güzel içeriden adamın çalışıp kaç ruhsat aldığını sana bilgisini veriyorlar. Niye bize bu ruhsatlarla ilgili hangi şartlarda, hangi koşullara göre verildi? Niye denmiyor?
Diyemezler çünkü böyle bir yetkileri yok.
Refik Bey, Refik Bey, ben aldığı yetkiden bahsetmiyorum.
Aldıkları yetki bir şey için. Hı hı.
Sen bu ruhsatı neye göre verdin onu soruyorum. Bak aldığı yetkiden yetkiyi geçtim.
Evet. Hı hı.
Şimdi İl Tarım Müdürlüğü açık açık söylüyor. Diyor ki biz bununla ilgili bir ruhsat verdik 130 metrekare. De 8 metrekareyi neye göre vermiş?
8 villayı, evet.
Yani yaptığı 8 villanın hangi metrekareye göre, neye göre verildiğini soruyorum ben burada. Şimdi bir basın kuruluşu bununla ilgili soru soruyor. AK Parti ilçe başkanlığı soruyor. Selçuk kamuoyu soruyor. Ama bize cevap belediyenin değil de chp ilçe başkanlığından geliyor. Verdiği cevap da çok komik.
Ne demiş?
Şaşırtıcı.
Ne demiş ilçe başkanı?
Diyor ki efendim diyor bizim diyor işte belediyemizle ilgili şunları şunları konuştunuz diyor.
Hı hı.
Ama diyor bu işte Sayın AK Parti ilçe başkanı diyor buradan 22 ruhsat aldı. İşte biz ne kadar şeffaf belediyeyiz, ne kadar demokratik bir belediyeyiz ki sana ruhsat vermişiz. Lütuf etmiş.
Mecbursun vermeye. O adam vatandaş değil mi?
Ya adam işi ticaret yapmaksa, ev yapmaksa, iş yapmaksa, bina yapmaksa, eğer prosedür olarak bu vatandaş bütün
Hakkı olan bir şey istemiş senden, sen de vermişsin.
lütuf değil bu.
Elbette.
Şimdi dolayısıyla sen bütün bunları yaparken, bunlarla ilgili konuşurken sanki belediye başkanı ya da bir şey lütuf yapmış. İlçe başkanı lütufta bulmuş. Allah razı olsun yani. Ne yapmış? Biz sana ruhsat verdik. Tamam. Yasal, biz onu sormuyoruz ki. Ya da ilçe başkanı sana demiyor ki kardeşim sen buraya kaç tane ruhsat verdin demiyor. Sen bu ruhsatları nasıl verdin diyor. Yani hakkın olmayan verdin.
Hangi dayanakla verdin öyle?
Cevap ver. Cevap ver. Çıkıp da nasıl kendi sosyal medya hesabından Sayın Başkan benim ailem bilmem ne sistem bir şekilde şöyle yapıyor böyle yapıyor diye soruyor değil mi?
Hı hı.
Ver kardeşim cevap, de ki ey Mithat Umutoğulları, ey Büyük İzmir, ey Ege Postası, siz bana bunu sordunuz ama bakın bunun işte gerekçesi şu. Ben şu, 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 şu gerekçeleri de verdim değil mi?
Evet.
Dedin mi?
Hayır.
Ne diyorsun? Ben buna dava açacağım. Şöyle yapacağım. Ya davayı neye göre açacaksın sen? Kendin kaçtığın, konuşmaktan bile şey yaptığın, imtina ettiğin bir konuyla ilgili dava açıyorsun.
İmtina ettiğin, evet.
Kime? Bana dava açma arkadaş. Sen git davayı kendi bürokratına aç. O belediyede 8 ruhsatı kim vermişse, o belediyede Tarım İl Müdürlüğü bir ruhsat deyip 7 fazla ruhsat açan adam kimse ona ver.
Hayır, ona da vermemiş çünkü şeyin gerekçesi, mühürlemenin gerekçesi elektrik ve su bahanesi. Yani belediye başka gerekçe bulamamış.
Kardeşim sen elektriği bırak kardeşim sen. Adam zaten açık açık ev yapmış, daire villa yapmış. Oraya otel yapacak adam. Ne yapacak? Su çekmeyecek mi? Ne deposu?
Çekecek tabii.
Ya sen gidip oraya sen kardeşim sen bir tane elektrik çekecektin, sen bunu çekip diyorsan, hiç kontrole gitmemişsen, o kontrole gitmediğin yere ruhsat vermişsen, sen zaten başından suç işlemişsin. Sen görevini yerine getirmemişsin.
Evet.
Buradan sayın savcılara sesleniyorum ya, görevi kötüye kullanmaktan, olmayan bir yere ruhsat vermekten ya bunun 100 tane suçu var.
Evet.
Ve buradan ben Selim Girbiyanoğlu'na tebrik ediyorum. AK Parti ilçe başkanını.
Evet.
Cesurca olayı soruyor, soruşturuyor, cevap yok, kaymakamlığa gidiyor ve yarın da savcılığa gidecek.
Hı. Evet.
Ve İçişleri Bakanlığı da belki bunun üzerine el koyacak duruma.
Gitmeyecek mi Refik Bey?
Gidecek, gidecek, gidecek.
Gitmeyecek mi? Yani bir belediye başkanı 130 metrekare bir yere ruhsat keserken belediye 7 fazla ruhsat vermişse depo mepo hikaye.
Hı hı.
Bunun üstüne gitmesi gerekmiyor mu?
Gidecek tabii canım.
Biz burada neyi konuşuyoruz? Şimdi CHP'nin genel başkanı diyor ki işte bunu beşli çeteye peşkeş çekti bu ülkeyi, bu memleketi. Senin belediye başkanın buraya o 8 villayı birine peşkeş çekmişse hesabını sormayacak mı devlet?
Evet, hafta sonunda tarımın ne hale geldiğinden yakındı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Sen tarım arazilerini senin belediyen birilerine peşkeş çekerse tarım da kalmaz bu ülkede, hayvancılık da kalmaz.
O yüzden de bunun hesabını verecekler.
Evet.
Şimdi ben başka bir bu konuya geri döneceğim ama şuradan bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Buradan bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. AK Parti ile ilgili bir şey konuşmam lazım. AK Parti İl Başkanlığı bununla ilgili muhtemelen hani çok konuyu bilmiyoruz ama kendi ilçe başkanı yapmış olduğu bu şeyle ilgili suç duyurusuyla ilgili destek vermiştir.
Suç duyurusuyla ilgili. Evet.
Ve ben bunun peşini bırakacağını da düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama şuradan şunu söyleyeyim. Şimdi hatırlıyor musun? Biz ilk programda burada şey konuşmuştuk Refik Bey. Şeyle ilgili konuşmuştuk. Demiştik ki AK Parti niye sessiz kalıyor bu kadar?
Evet.
Şimdi AK Parti'nin ilçe başkanı çıkmış.
Özellikle Selçuk için konuşmuştuk. Evet.
Selçuk AK Parti'den bahsediyorum. Şimdi bir ilçe başkanı düşünün. Konuya geldiği konuyu bizim gündeme getirdiğimiz günden beri bununla ilgili basın açıklaması yapmış.
Hı hı.
Sorulması gereken bütün soruları sormuş. Bugün de gitmiş kaymakamlığa gitmiş. Yarın da belki muhtemelen savcılığa gidip suç duyurusunda bulunacak. Şimdi siyasi tarafta olan, yani siyaseten ilçe başkanı üzerine düşen bütün sorumluluğu yapmış.
Evet.
Hele bir de bunu nasıl yapmış biliyor musun? Düşün, adam ticaret yapıyor orada. Bugünden sonra belediye bu adamla ilgili armutu sapı üzümü çöpü deyip kendi inşaatlarıyla ilgili ruhsatını geciktirebilir.
Evet.
Ve adamı düşün, ilçe başkanı bütün bu riskleri alarak kendisine kendi işiyle ilgili büyük bir risk alarak orada bir yapılan bir usulsüzlükle ilgili bir mücadele veriyor.
Buna rağmen, bu riske rağmen değil mi? Bir eylemde bulunmuş yani. Bir eylemde bulunmuş.
Peki nerede bunun ilçe başkanlığının dışında kalan işte AK Parti'deki grup başkan vekili olan ya da meclis üyeleri nerede? Niye açıklama yapmıyor?
Onlardan tık yok.
Niye açıklama yapmıyor? Ki işin belediye tarafından bunlar değil mi?
Evet.
İşin gidip de orada ruhsat müdüründen, ilgili belediye başkanından bu bilgileri alması gerekmez mi? Kamuoyuna belediye başkanının CHP'nin ilçe başkanı açıklama yapacağına orada belediye başkanının bununla ilgili bir açıklama yapması gerektiğini söylemesi gerekmez mi?
Evet. Doğru.
Şimdi aklıma ne geliyor biliyor musun? Bu kişiler o zaman belediye başkanıyla beraber iş tutuyorlar.
Evet.
Şimdi siz AK Parti'nin siyaseten orada sorumlu olan kişiler bugün konuşmuyorsa sen kusura bakma belediye başkanı o zaman aynı safta iş tutuyorsun demek.
Onu en başta söylemiştik zaten.
Aklına başka bir şey gelir mi?
Doğru. Doğru.
Şimdi bunu söylemeyeceksin. İlçe başkanı Don Kişot gibi çıkacak tek başına orada çırpınacak. Sen kimsin kardeşim? Sen ne iş yaparsın? O zaman istifa et AK Parti'den. Git CHP'ye katıl.
Evet.
Bunu en başta AK Parti İl Başkanlığı bunu görmek zorunda.
Hı hı.
Kendisiyle ilgili ya da ilçesinde muhalefet yapan ilçe başkanına destek vermeyen
Meclis üyelerinin soruşturma açması lazım.
meclis üyelerini gereğini yapmak zorunda.
Doğru.
Yap kardeşim, gereğini yap. Niye sen şey yapmıyorsun? İlçe başkanının şeyini yapmıyorsun?
Sessiz kalıyorsun. Evet.
İki tweet at.
Hı hı.
Senin sorumluluğun değil mi?
Doğru.
Seni şimdi AK Parti meclise niye gönderdi seni?
AK Parti hakkını savunmak için. Tabii.
Vatandaşın olan bir yanlış varsa hakkını hukukunu savunmak için değil mi?
Elbette.
Bunları sen yapacaksın. Bunları yapmayacaksın. Senin ilçe başkanı çıkacak Don Kişot tek başına. Orada konuşacak. Soruşturma açacak. Suç duyurusuna bulunacak. Ama adam tek başına gidecek.
Ve sen sessiz kalacaksın.
Kardeşim sen meclis üyesi olarak senin sorumluluğun ne?
Hı hı.
Niye konuşmuyorsun? Belediye başkanı gidecek, her türlü cirit atacak orada. He? Mecliste sen bu konuyu gündeme getirmeyeceksin. Konuşmayacaksın. Sen bunları basından mı bizden mi duyacaksın? Benim mi buna karşı bir sorumluluğum var?
Aslında AK Parti İl Başkanlığı'nın geçmişe yönelik de o meclis üyelerinin ne kadar...
Ya zaten bununla ilgili şikayet var. Bak ben şimdi biz Selçuk'a gittiğimizde Refik Bey, arkadaşlar Selçuk'a gittiğimizde ben AK Parti'nin eski teşkilat üyelerinden birkaç kişiyle konuştum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onların zaten en büyük şikayeti buradaki meclis üyeleriydi. Bu meclis üyelerinin bugüne kadar mecliste muhalefet yapmadığını, belediye başkanıyla beraber neredeyse aynı kararlara imza attığını, ya denetim komisyonu raporunu okumadık mı?
Hı hı. Hareket ettiğini. Evet.
İki satır.
Hı hı. Evet.
İki satır şerh koymuşlar. Şimdi bu meclisten ne muhalefet çıkacak buradan?
Hı hı.
Şimdi bunu CHP'li de yapsa aynı şeyi söylerim.
Tabii.
Yani AK Partili yapsa. Şimdi senin görevin şey yapmak. İşte sen orada meclis görevini yapmadığın için belediye başkanının ya da o belediyedeki bürokrat böyle elini kolunu sallayarak
Rahat hareket ediyor değil mi?
rahat hareket eder. Sen kurcala bakalım, sorgula bakalım, sorgulamaya başla bakalım. O memura kim imza attırabilir? Kimse attırabilir mi Refik Bey?
Kimse atamaz.
Ve daha neler çıkacak bakalım. Daha da neler çıkacak.
Bize gelen ihbarların sayısı haddi hesabı yok.
Evet.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir vatandaş geçen gün yazmış, diyor ki şimdi bölgeye söylemiyorum, hemen belediye müdahale eder. Orayla ilgili de suç duyurusunda bulunacağım. Ben bizzat kendim bulunacağım. Diyor ki vatandaş, biz diyor burayla ilgili kaçak yerle ilgili diyor, belediye dilekçe verdik, müracaat ettik diyor. Bina başlarında söylemiştik. Bina bitti. Hala gelen giden yok.
Evet.
Biz şimdi gidip haberi yapacağız. Ondan sonra belediye adam mühürü vurup durduracak. Bu mu?
Hı hı.
Ya Refik Bey, Selçuk şimdi Konak Belediyesi olsa, Bayraklı olsa çok büyük bir yer dersin. Ki kaldı ki büyük demene gerek yok.
Evet.
Vatandaş anında üstüne düşeni yapmış.
Tabii.
Bu vatandaş açıp telefon açıp ihbar etmiş, dilekçe vermiş.
Fotoğrafını çekmiş göndermiş değil mi?
Niye kardeşim sen bununla ilgili gidip de belediye olarak görevini yapmıyorsun?
Tabii.
Yani belediyenin şunu mu yapması lazım? Vatandaşın CİMER'e mi şikayet etmesi lazım? Yani CİMER'e şikayet ettikten sonra gidip bakacaksın. He?
Yani işte dediler ya bize de bu suç duyurusu ihbar kabul ediyoruz.
Biz bunu ihbar kabul edelim. Uyuyor mu kardeşim sen?
Biz burada
En büyük, bak bir şey söyleyeyim mi? Şu villalarla ilgili eminim ki biraz kurcalasak belediye başkanına yakın isimler altından çıkacak. Nasıl çıkacak biliyor musun? Ya müteahhitliğini yapmış olacak, ya malzemeyi o vermiş olacak. Bir şey çıkacak yani.
Hı hı.
Bak bunu ben söylemiyorum ha. Bunu Selçuk'ta yaşayan, Selçuk'ta nefes alıp veren insanlar söylüyor. Yani bu kadar etrafı, bu kadar belediye başkanına yakın insanların bu kadar ticaretle alınıyor olması da tesadüf değil Refik Bey.
Evet.
Burada iş yapan mimar kimin arkadaşı? Kimin tanıdığı bir baksınlar.
Evet. Yani nereye elinizi atsanız aslında oradan bir kötü koku geliyor.
Belediye başkanıyla nasıl bir hukukları var? Şimdi dolayısıyla Sayın Başkan konuşuyor da şimdi buradaki olan bu işleri hepsine şey yapacak.
Tek tek cevap vermesi lazım. Ve biz ısrarla o cevabı bekliyoruz.
Şimdi çok mesaj geliyor da Refik Bey. Yani bu mesajların içinde de şey yapmaya çalışıyorum.
Evet. Yani geçen bir arkadaşımla konuştum. Belediye başkanının iki otelinin de kaçak 2017'den evvel yapılmış gibi kaçak eklemeleri varmış. 2017'den evvel yapılmış gibi işte Barış şeyine sokmuşlar güya. Ama yok öyle bir şey diyor. Fotoğraflar da varmış 2017 öncesinde sonrasında. Yani dediğim gibi nereye el atsanız.
Şimdi mimarla şimdi bak insanlar yazıyor.
Hı hı.
Diyor ki Mithat Bey diyor, bir bakın bakayım o firmanın diyor, yani orada yapılan kaçak inşaatlarla ilgili mimarıyla inşaat mühendisi kim diyor.
Evet.
Kimin ekibinde kime yakın diyorlar.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla yani çok şey var da şimdi bunları konuşacağız. Şimdi benim buradaki şeyim şu. Biz burada bir yargı merci değiliz. Bizim buradaki görevimiz kamuoyunun hakkı ve hukukunu savunmak.
Değiliz tabii. Bilgilendirmek ve.
Eğer burada Sayın Belediye Başkanı, bak Filiz Hanım, burada bu stüdyolarda soracağımız sorulara cevap verecekse bu stüdyonun kapıları sonuna kadar açık.
Evet.
Ya da inandığı, güvendiği başkan yardımcısı olur, müdür olur. Buradan çağrı yapıyorum. Lütfen gelin bu olayın aslını, astarını buradan anlatın.
İç yüzünü anlatın. Evet.
Ama bugüne kadar üzerinden bir hafta geçmesine rağmen hakkında yarın soruşturma açılacak belki de. Ama belediye başkanı kör sağır dilsiz oynuyor.
Hı hı.
Bu devam ettiği sürece, yani Sayın Başkan'ın bu suçlamalara ya da bu maruz kaldığı iddialara yanıt vermediği sürece kamuoyunun da Sayın Belediye Başkanı'yla ilgili başka bir şey düşünecek durumu yok. Suskunluğunu bozması gerekiyor. Bununla ilgili kamuoyuna bilgi vermek zorunda.
Aslında Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nın da burada devreye girmesi gerekmiyor mu? Sevgili Mithat.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı niye girecek abi? İlçe başkanlığı girmiş işte.
İyi de ilçe başkanı niye girmiş, topa girmemiş ki? İlçe başkanlığı girdiği top AK Parti il Heh.
Bak canım o da AK Parti İl Başkanı'na demiş, ilçe başkanına demiş ki sen demiş ya tamam konuşuyorsun kardeşim falan filan ama işte sen de buradan diyor 22 tane ruhsat aldın. E tamam. Aldın mı?
İyi de yani bu iddiaların gerçekliğini il başkanlığı da araştırıp sonuçta burada zarar görecek olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'deki oyları değil mi?
Evet.
Burada devreye girmesi gerekmiyor mu? Yani düz mantık yürütüyorum.
Vallahi il başkanı onu bilmem ama ilçe başkanı hala gülerek poz veriyor. Bakalım bu işin sonu nereye gidecek? O pozların sonunda hep beraber nasıl bir şey çıkacak? İnanın ben de çok merak ediyorum. Ama şunu biliyorum ki yargı bunun peşini bırakmayacak. Bu işin sonucunda. Bu müteahhit Cemalettin Yılmaz mıydı? Yılmaz diye bir vatandaş.
Evet.
Yani bu müteahhit de bulup konuşmak lazım aslında.
Hı hı.
Hani neye göre almış bu ruhsatları, neye göre yapmış, binaların içerisinde o depo diye söylenen yerin odalarını, jaluzilerini, jacuzzilerini nasıl yapmış, hangi cesaretle yapmış mesela.
Hı.
Orada nereden bakarsın bir villa 7-8 milyon lira.
İyi de adam sonuçta ruhsat almış. Yani ruhsat aldığı için gönül rahatlığıyla yapmış adam.
Ve niye mühürlediler mesela? Hani bu kadar şeyin içerisinde, yani belediye bu kadar kamuoyuna mal olmuş bir yeri mühürlüyorsa hani bir iki satır açıklama geçersin değil mi? Gerekçesini mesela. Müdür mesela diyor ki müdür tedirgin.
Evet.
Ama buradan söyleyeyim yani. Yani ilk bu soruşturma başladığında bunu imzası olan, ben kimlerin imzasının olduğunu biliyorum.
Ya o ruhsatın altında kimlerin imzası varsa, heh, kimlerin imzası varsa hepsi tedirgin olsun zaten.
İsim vermiyorum burada bilerek. Ama şöyle, bu soruşturma başladığında zaten ister istemez bütün kamuoyundaki şeyler, bilgiler bize gelecek. Bunu da kamuoyuyla paylaşacağız. Yani hiç kimse de kusura bakmasın.
Evet, bu konuyu bağlayalım şimdilik.